Mehmet Tezkan, 5 Eylül 2024, HalkTV.com.tr. Utanmasalar teğmenleri FETÖ'cü ilan edecekler. 400'e yakın teğmenin resmi törenden sonra aralarında yaptıkları geleneksel kutlamayı memleketin bir numaralı meselesi haline getirdiler. Öyle bir toz bulutu kaldırdılar ki sormayın gitsin. Farkında değiller ama altında kendileri kaldı. Nasıl mı? Anlatayım. AKP içinden bir grup, buna AKP trolleriyle AKP'ye kendini zincirlemiş yazarlar da dahil, teğmenlerin Atatürk'ün askerleriyiz diye haykırmasını darbe çağrısı ilan etti. Kılıçlarını kınından çıkararak hükümete kılıç çektiklerini iddia ettiler. Teğmenlerin cezalandırılması için kampanya başlattılar. Açıkça söylemeseler bile FETÖ'yle ilişkilendirmeye çalıştılar. Kimseyi töhmet altında bırakmıyoruz diye töhmet altında bıraktılar. Teğmenler özel kutlamadaki yeminde laik, demokratik, sosyal ve hukuk devletini koruyacaklarını söylediler ya, 15 Temmuz darbe girişimini yapan çetenin elebaşısı olan Yurtta Sulh Konseyi de TRT'den okuttuğu metinde laik, demokratik, sosyal ve hukuk devleti demiş. O zaman bu teğmenler FETÖ'cü. FETÖ'cüler yıllarca Atatürk'ün arkasına sığınarak kendilerini gizlemişler, teğmenler de Atatürk'ün askerleriyiz diyerek Atatürk'ü siper yapmışlar. O zaman bu teğmenler FETÖ'cü. Gidin işinize ya. Gerçekten bu teğmenler FETÖ'cüyse Milli Savunma Üniversitesi'ni kapatın. Rektörünü, hocalarını sorguya alın, gerçek ortaya çıksın. MHP lideri Bahçeli'nin de dediği gibi dış bağlantılı bir operasyon mekaniği aleni şekilde devredeyse vakit geçirmeden deşifre edelim. Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndan emekli olan bir albayın 25 yıl önce yazdığı yemin metnini okuyan teğmenler FETÖ'cü ise, geçen yıl, ondan önceki yıl aynı metni okuyan teğmenler de FETÖ'cü. AKP'nin kurduğu Milli Savunma Üniversitesi FETÖ'cü teğmenler mi yetiştiriyor? Çamur atıyorlar da o çamurun nereye bulaştığının farkında değiller. Zaten bu yüzden iktidarın iki ortağının içi karıştı. Zaten bu yüzden AKP ve MHP sarsıldı. Zaten bu yüzden iktidarın mensupları birbirine düştü. AKP içinden bir grup derin ekonomik krizin, önüne geçilmez yoksulluğun, tarifi imkansız pahalılığın üstünü örtmek için teğmenleri hedef aldı. İktidara mağduriyet çıkarmaya çalıştı. İktidarın küçük ortağı MHP hem genel başkan yardımcısı hem yayın organları kanalıyla Atatürk düşmanlığı atmosferi yaratılmaya çalışıldığını, buna yenik düşülmemesi gerektiğini söyledi. Teğmenlere sahip çıktı. Milli Savunma Bakanlığı soruşturma açılmayacağını duyurdu. AKP sözcüsü Çelik, teğmenler hükümete kılıç çekti diyenler vesayeti diriltmeye çalışıyorlar. TSK'nın geleceği için yetiştirilen teğmenlere hakaret kabul edilemez diyerek muhalefeti suçladı.
Aslında hükümete kılıç çekildiğini iddia edenler kendi partilileriydi, kendi yazar çizerleriydi, kendi trolleriydi. Sonuçta AKP karnıyarık gibi ortadan bölündü. Kimi teğmenlerin darbe çağrısı yaptığını savundu, kimi ilgisi yok, olay büyütülmemeli dedi. Erdoğan'ın ne düşündüğü şimdilik soru işareti. Her konuda dobra dobra konuşan Erdoğan sessiz kaldı. Belki dün çok özel konuğu olduğu için kafası orayla meşguldü. Katil ve darbeci dediği Mısır Devlet Başkanı Sisi'yi ağırladı. İşi zordu. Teğmenlerle uğraşacak hali yoktu. Doğruysa saraya yakın yazara göre teğmenlerin Atatürk'ün askerleriyiz haykırışından rahatsız olmuş. MHP de karpuz gibi ortadan ikiye ayrıldı. MHP'liler teğmenlere sahip çıkarken genel başkanları Bahçeli dış güçleri işaret etti. MHP'deki bu ani değişimi kimse çözemedi. Saray danışmanlarıyla eski milletvekili birbirine girdi. Her kafadan bir ses çıktı. Yani çamur atalım izi kalsın politikası başlarına bela oldu. Aşağı tükürseler sakal, yukarı tükürseler bıyık haline geldi. Mehmet Tezkan.